İkimizin bir gemisi olsa, bizi başka dünyalara götürse, ister miydin?
Hı hı. Kaptan sen olduktan sonra. İnanmak kolay değil, mutluluk ürkütüyor beni.
Korkma yavrum. Birbirimizi böyle sevdikten sonra ömür boyu sürecek bu rüyamız.
Sen bir yaprak görürsen beni hatırla demiştin. Biliyorsun seni ben sonbaharda sevmiştim. Düşen bir yaprak görürsen beni hatırla demiştin. Biliyorsun seni ben sonbaharda sevmiştim. Her sonbahar rüzgarında sarı sarı yapraklarla kuru dallar arasında sen gelirsin aklıma. Her sonbahar rüzgarında sarı sarı yapraklarla kuru dallar arasında sen gelirsin aklıma. Daima senin hayalin, yine bir sonbaharda döneceksin sen bana. Rüzgarla düşen yapraklar daima senin hayalin. Yine bir sonbaharda döneceksin sen bana. Her sonbahar rüzgarında sarı sarı yapraklar kuru dallar arasında Sen gelirsin aklıma. Her sonbahar rüzgarında, sarı sarı yapraklarla, kuru dallar arasında, sen gelirsin aklıma, sen gelirsin aklıma, sen gelirsin aklıma, sen gelirsin aklıma.
Son gecemiz bu. Saatleri durdurmak istiyorum. Bu gece hiç bitmesin istiyorum.
Ben de.
Üç ay sürecek manevralar. Keşke gitmeden önce evlenebilseydik.
Her şey öyle çabuk geçti ki.
Bana sık sık yazacaksın değil mi?
Her gün.
Dönüşümde askerliğim bitiyor. Beni sarhoş eden saçlarını ömür boyu koklayıp öpebileceğim. Nalan'ım benim.
Senden uzak her saniyem acılar doldurdu içime. Hayalime renk katan saçlarını, rüyalarımı ışıklandıran simsiyah gözlerini, ılık nefesini duyarak katlandım bu yalnızlığa. Dönüyorum artık. Seni nasıl kahrolasıya özlediğimi bilemezsin yavrum. Sensizlik ölümden beterdi. Senden olmak cennetten tatlı gelecek şimdi bana.
Buyurun, televizyon plak şirketi. Aa, döndün mü Kemal?
Pek sayılmaz ama yaklaştım. Gölcük'teyim.
Ah, sesini duyabildim ya, ona da şükür. Efendim? Nasıl? Avcunda mı? Ne bileyim ben?
Bilemezsen söylemem. Yarın hazır ol yalnız, gelip alacağım seni. Anneme götürmek için.
Ay, <laughs> yeter Kemal, sevinçten kalbimi durduracaksın.
Sadece kalbine girmeye çalışıyorum sevgilim. Elimdeki mi neydi? Sevineceğim bir hediye. Yarın görürsün. Ha, yalnız nerede buluşuyoruz?
Tabii bizim pavyonda. O zamana kadar heyecandan ölmezsem. Sevgiler Kemal'im.